Muhatabımız da bu memleketin onurlu halklarıdır. İşçi, emekçi, ezilen halklarıdır. İşte biz bütün Türkiye'ye karşı duyduğumuz sorumluluğun ve görevin bir ifadesi olarak çözüm ve müzakere sürecini ilerletme ve sonucuna ulaştırma gayretindeyiz. Ama onların derdi başka. Onlar barış siyasetinden güç almıyor. Onlar savaş siyasetinden besleniyor. Onlar şiddetten, gerilimden, ırkçılıktan, kutuplaştırmadan besleniyor. Ve iki yıl boyunca da bunu yaptılar. Koruculuğu takviye ettiler, kaldırılması gereken kurumları tahkim ettiler. Olağanüstü hali kaldırdık diye övünüp duran bir siyasi iktidar, Türkiye'deki bütün valilere kafası her estiğinde olağanüstü hal ilan etme yetkisi verdi, hakkı verdi. Olağanüstü hal önceden sadece bölge illerinde geçerliyken artık bütün Türkiye'yi bir OHAL ve sıkı yönetim memleketine dönüştürdüler. İşte bunlar sadece Kürdistan'da bölgede değil, bütün Türkiye'de OHAL siyaseti, sıkı yönetim siyaseti, baskı ve şiddet siyaseti yapıyorlar. Bizim evlatlarımızın bu iki yıl içerisinde yitirdiklerim, yitirdiğimiz çocuklarımızın acısı hala içimizdeyken yine barış diyoruz, yine özgürlük diyoruz, yine çözüm diyoruz. İşte, işte gelsinler savaştan, şiddetten beslenenler Muş halkını görsünler, ders alsınlar. Büyük insanlığın ne demek olduğunu buraya bakıp öğrensinler. Bu meydanda yüreği yanan, gözünün yaşı kurumamış analar var. Onlar yine barış diyor. Bu meydanda evladının kahrını, anısını sırtında taşıyan babalar var. Kız kardeşler, erkek kardeşler var. Bu meydanda yaşadığı bütün acılara rağmen, zulme rağmen insanlığın barışını savunanlar var. Bundan büyük bir güç olabilir mi? Bundan büyük bir değer olabilir mi?
Çok şükür bu memlekette Halkların Demokratik Partisi var. Çok şükür bu memlekette sizin gibi ak yüzlü, mangal yürekli insanlar var. Biz oldukça büyük insanlığı öldüremeyecekler. Ve sevgili halkımız, biz oldukça iktidarlarını sürdüremeyeceklerdi. on üç yıl boyunca dere tepe kullandıkları bu gücü onların elinden çekip alacağız. on üç yıl boyunca bu memleketin taşını toprağını sömürdüler. Doğasını tahrip ettiler. İnsanını, halkını ezdiler. Birbiriyle savaştırdılar. Ama artık on üç yılın sonunda uyanan büyük insanlık onların elindeki bu gücün kirlenmesine ve kötüye kullanılmasına da izin vermeyecek. Bakın, bakın sevgili halkımız, iktidarlarının sonunun geldiğini gördüler ya, nasıl da telaşla, panikle sağa sola savruluyorlar. Nasıl da ne söyleyeceklerini bilemeden, ne yapacaklarını bilemeden büyük bir panik içerisinde kıvranıyorlar. Ama dün de söyledik, şimdi söylüyoruz. Biz daha yeni başladık. yedi Haziran günü iktidarlarını sürdüremeyecek ve o yaptıkları sarayda oturamayacaklar. Ne dedik? Onu başkan yaptırmayacağız. Ne diyoruz? Onu o sarayda oturtmayacağız, o sarayda. Halkının tepesinde saray kuranları o sarayda oturtmayacağız. Hiç kusura bakmasınlar. Şimdi yenileceklerini gördükleri için her yerde partimize, partimizin gönüllü çalışmasını yürüten arkadaşlarımıza sayısız kez kalleşçe saldırılar düzenlediler, düzenliyorlar. Bunlar, bunlar sevgili halkımız, Bunlar mertçe yarışmaktan anlamazlar. Bunlar dürüst ve demokratik siyaseti bilmezler. Öğrenmeye de niyetleri yok. Ama biz doğrunun ne olduğunu kendi demokratik hareketimizle ve zaferimizle onlara göstereceğiz. İbret olsun diye demokratik siyasetle kazandığımız büyük zaferin altında onlar kalacak. Her yerde seçim bürolarımız yakılıyor. Birçok yerde seçim kampanyası yürüten il yöneticilerimiz gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu kadar yoğun bir saldırıya ve kuşatmaya rağmen hiçbirisi of demeden, hiçbirisi ah demeden gürül gürül çalışmaya devam ediyor. Bizim bütün partili canlarımız, bizim bütün dava arkadaşlarımız, bütün H D P gönüllüleri of demeden, ah demeden çalışmaya devam ediyor. Çünkü biz emeğin, çünkü biz büyük direnmenin ne olduğunu çok iyi biliriz. Ama artık büyük kazanmayı da öğrendik. Ama artık yedi Haziran'da büyük kazanacağız. Hep birlikte büyük kazanacağız. Siyasi iktidar, siyasi iktidar seçim kampanyasını yürütürken devletin, Türkiye halklarının her türlü kaynağını, her türlü zenginliğini, her türlü kurumunu sınırsızca ve hoyratça tüketiyor. Ama hala kendilerine güvenemiyorlar. Hala kendilerine güvenemiyorlar. Hala sekiz Haziran sabahına hükümet kurabilecek bir sonuçla çıkıp çıkamayacaklarını kestiremiyorlar. İşte onların gücünün sınırı da budur. İşte halkın barajı da budur. Bizim karşımıza o faşist darbe barajını çıkardılar. Ama biz o barajı hayırlısıyla yerle bir edip geçeceğiz. Ama onlar, ama onlar halkımızın, halkımızın barajını aşamayacak. yedi Haziran günü esas A K P barajı geçemeyecek. Sizin kurduğunuz barajı geçemeyecek.
Her yerde bakın işi gücü bırakmışlar. Bir siyasi iktidar olarak halka ne vaat ettiklerini anlatamıyorlar. Vaat edecekleri bir şey yok ki çünkü. Söyleyecekleri bir şey kalmamış ki çünkü. İşi gücü bırakmışlar. Her yerde bütün devlet ve hükümet erkanı Halkların Demokratik Partisi ile uğraşıyor. Bir taraftan çetelerini üzerimize salıyorlar.